Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte bir tayt kesip dikelim istedim arkadaşlar. Malum havalarda soğudu. Yani artık tayt zamanı geldi arkadaşlar. Evet, benim elimde likralı taytlık şöyle bir kumaşım var arkadaşlar. yüz santim boyunda. Ee, ben kumaşımı serdim. Önce ikiye, sonra dörde katladım arkadaşlar. Kumaş katları benim önümde olacak. Çünkü e, taytımızın yanında dikiş olmayacak arkadaşlar. Evet, ölçülerimi de hazırladım. Bel ölçümüz yüz santim. Her zaman olduğu gibi dörde bölüyoruz. yirmi beş santim. Basen yüz on. dörde bölüyorum yirmi yedi buçuk santim. Boyumuz da yüz santim arkadaşlar. Ve pantolon ve pijama dikiminde bu böldüğümüz sayılara ekleme yapıyorduk arkadaşlar. Tight'ta tam aksine ekleme yapmayacağız ve daraltacağız biraz ölçülerimizi arkadaşlar. Çünkü daha tight vücudu saran bir kıyafettir. O yüzden ölçülerimizden eksilterek yapacağız arkadaşlar. Evet, oturuş yüksekliğim benim yirmi sekiz santim. Fakat ben bu oturuş yüksekliğini tight'ta yirmi beş kullanacağım arkadaşlar. üç santim daha küçük kullanacağım. Ee, tight'ımızın beline lastik yapacağımız için öncelikle üç santim şuradan bir lastik payı çizdim. Ve bu çizdiğim paydan yirmi beş santim düşündüğüm oturuş yüksekliğimi işaret aldım arkadaşlar. Evet, şöyle oturuş yüksekliğimi çiziyorum. Ve diz ölçümüzü çiziyoruz. Benim diz ölçüm elli beş santim. Şöyle elli beş tight'ta, e, pantolonda elli beş, tight'ta şöyle elli kullanıyorum. Hep ölçülerimizi eksilterek kullanıyoruz arkadaşlar. Evet, bunu da çiziyorum. Ve çizgilerimiz hazır. Şimdi öncelikle belimizi e, yerleştiriyoruz. Basenimizden başlayalım arkadaşlar. Basenimiz yüz on bölü dört yirmi yedi buçuktu. yirmi yedi buçuktan üç santim eksiltelim. iki buçuk santim eksiltelim. Ee, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, pardon. Ee, basenimizi yirmi beş yapalım arkadaşlar. Evet. iki buçuk eksilttiğimizde yirmi beş santimden işaretimizi alıyoruz. Bu işareti yukarıya kapatıyoruz.
Ön ağ için, ağımız için şöyle bir dört santim yeterli arkadaşlar. Bu dört santimi nasıl buluyoruz? yirmi beşi dörde bölüyoruz arkadaşlar. yirmi beş bölü dört eşittir altı yirmi beş çıkıyor. bir buçuk santim e, ya da bir yirmi beş eksiltiyorum. Yani altı yirmi beşten ne kadar düşmüş oluyorum? Eksi iki eşittir. Evet. Ben ağımı dört santim kullanıyorum arkadaşlar. Evet. iki santim iki yirmi beş eksiltmiş oldum. Yani tight'ta eksiltiyoruz arkadaşlar. dört santim benim ağım için uygundur. Evet. Şu şekilde el yordamıyla da olabilir. Ağımı çiziyorum ve tekrar belimden içeriye bir santim kadar giriyorum arkadaşlar. Evet, şimdi yapmamız gereken diz ölçümüz. Ben diz ölçümü şöyle yirmi santim düşünüyorum. Tabii bu ölçüler tamamen size kalmış. Siz nasıl istiyorsanız. Hani kimi daha çok sıkı sarsın ister, kimi hafif bolluk ister. Ben yirmi santim düşünüyorum ve paçamı da on iki santim düşünüyorum. Hatta şöyle on üç yapalım taytımızın paçasını. Ve bu çizgilerimizi şöyle riga yardımıyla güzel bir kavis vererek çizeceğiz arkadaşlar. Tight, taytımızı daha önce ben dikmiştim. Tayt videom vardı. Ama arkadaşlar hep soruyor. O yüzden ben de tekrar böyle bir çekeyim istedim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde birleştirdik. Ve paçayla da şöyle düz bir şekilde birleştiriyoruz. Ve bakıyoruz. Gayet güzel geldi. Şuranın da ortasını buluyoruz şöyle. Bir santim kadar içeri giriyoruz. Biraz daha içeri alıyoruz. Şu şekilde. Yani şöyle de yapabiliriz. Şöyle bir santim içeri girdiğimizde daha güzel bir oyuntu olacaktır. Evet arkadaşlar, taytımızın kalıbı çıktı. Şimdi kesiyorum ben taytımı.
Evet arkadaşlar, taytımızı kestik ve ikiye açıyoruz. Şu şekilde. Ve buradan bir ön düşüklüğü yapıyoruz arkadaşlar. üç santim taytımızın yarısından öne gelecek şekilde ön düşüklüğümüzü yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Şöyle kesiyoruz. Evet, bakıyorum arkadaşlar, gözüküyor mu? Evet, gayet güzel gözüküyor. Ve ön ağımdan da bir santim daha şöyle içeri giriyorum. Ve buradan da bir santim şöyle biraz daha içeri giriyorum önden. Ön paçamızdan. Ve bu şekilde kesimimi tamamlıyorum arkadaşlar. Evet, pratik taytı ben böyle kesip dikiyorum. Şimdi yapmamız gereken, kumaşımızın düz yüzü burası. Kumaşımı çeviriyorum. Düz yüzünü içeri alıyorum. Şu şekilde. Ön ağımı dikiyorum arkadaşlar. Arka ağımı da dikiyorum. Ağlarımızı diktikten sonra açıyoruz. Paçalarımızı, iç paçamızı dikiyoruz. Sonra belimize göre hazırladığımız lastiğimiz hazır. Lastiğimizi dörde bölüyoruz. Eşit takabilmek için. Ben taytta böyle ince lastik kullanıyorum arkadaşlar. Ve e, taytımızı da dörde bölüyoruz. Şu şekilde. Şöyle bir işaret alıyoruz. Lastiğimizi eşit bir şekilde takmamıza yardımcı oluyor arkadaşlar. Evet, tayt kesimimiz bu kadar kolay arkadaşlar. Ben dikip geliyorum hemen.
Evet, taytımızı diktik, bitirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çorap taytımız hazır. Bakın, esnek, rahat, çok rahat taytımız hazır. Siz de kendinize ölçünüzü alarak dikebilirsiniz arkadaşlar. Bir tane dikersiniz ölçülerini eksilterek. Baktınız, giyip bakarsınız, ona göre daha sonra ölçülerini nasıl ayarlayacağınıza kendiniz kay-, e, karar verirsiniz. Yani tam mı istiyorsunuz, dar mı, biraz rahat mı, ona göre taytınızı rahatça dikebilirsiniz arkadaşlar. Bakın, gördüğünüz gibi kumaşımız çok güzel, çorap tayt oldu. Harika bir şey. Bir de mankene giydirip gö- göstereceğim arkadaşlar. Bakalım mankenimizde nasıl duracak. Evet, bu da taytımızın mankene giyilmiş hali arkadaşlar. Haliyle önünde potluklar var. Çünkü mankenimiz otuz sekiz beden. Benim taytım kırk dört kırk altı beden ölçüsüne göre, yani benim ölçüme göre. O yüzden bu potluklar oluştu. Ama ben giyseydim çok daha çorap gibi oturacaktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da arkadan görünümü. Çok şık ve güzel. Pratik yönde. Çok rahat bir tayt oldu arkadaşlar. Siz de ölçülerinizi alıp ölçülerinizden ikişer üçer santim eksilterek bu taytı dikebilirsiniz arkadaşlar. Ee, lütfen beğeni ve yorumlarınızı unutmayın. Aboneliklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.